Sizi tam üç saat kitli mi tuttu?
Aynen Ömer'im ya. Ya sağlam insanım hasta eder bu kadın. Hiç normal değil ya. Evlerden ırak.
Yani önce benim anılarımı yaktı, şimdi de bu hareket. Ya deli bence.
Ya bence yani doktor kılığına girmiş bir hasta.
Yok artık ya. F- film bu söylediğin ya.
Ya kadını <laughs> zaten görsem baya baya film gibi bir şey yani. Hani fantastik, ilginç biri yani. İlgin bir isme bak ya.
Allah Allah. Ay, şimdi sahte doktor mu yaktı benim anılarımı?
Bir dakika durun ya. Seda önermemiş miydi sana bu doktoru?
Hı.
Şey yani sahte doktoru.
Hı hı.
E herkesi kandırdı o zaman.
Kandırır. Sen kanmak istedikten sonra kandırır tabii. Neyse verilmiş sadakamız varmış ya. Ucuz kurtulduk vallahi.
Aynen öyle vallahi.
Hakikaten ya.
Verilmiş sadakamız varmış.
Varmış vallahi.
Ne çektik ya.
Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi bak. Do doktora deli meli çatlak falan dediniz ama. Ee Ayşem bacım, ikisinin de yüzüne renk geldi. Değil mi? He? Ya hele bu masanın hali neydi biliyor musun? Sen bilmezsin. Evde böyle karanlıkta oturur oturur oturur. Hayatta çıkmaz dışarı. O kanepeden kazısan kazıyamazsın. Desen olur o kanepeye. Ondan sonra bir perdeler böyle sımsıkı kapalı iyice böyle böyle karanlık durmuşsun böyle. Ya şimdi öyle mi ya? Bak şimdi yüzüne renk geldi bak. Bak cildine fer geldi ya. Değil mi?
Vallahi fer geldi. Sana da fer geldi Reyhan. Bak Reyhan da gülüyor. Haklısın Haluk abi. Reyhan sen de gülüyorsun. İşe yaradı. Bu doktor sahte falan dediniz ama sahte olsa da olmasa da işe yarıyor işte. Ne bileydi? İlginç biri işte yaradı.
Ya aslında o bizi şey... E...
Yani tam anlamıyla şöyle oldu.
Bu, bu konuyu kapatsak ne olur işte çok şey yapmasak. Ha? Ya sonuçta bizim terapi özelliğimiz biraz.
Selam.
Oo, hoş geldiniz. Hoş geldin Furkan birader.
Hoş bulduk Haluk abi, hoş bulduk.
Ayşen, Ömer.
Ben de Reyhan.
Bebek. Bebek nerede? Siz buradaysanız bebek, bebek kim bakıyor?
Ha bebeği bıraktık evde. Şimdiden alışsın kendi kendine durmaya.
Ne?
<laughs> Ne? Yok ya yok, annem zorla bakıcı tutmuş ya.
Ay yüreğime indirdiniz ya. <laughs> Allah Allah. Ömer, beni az önce Burak aradı.
Hop. Hey. Mevzu derin. Ee, ya ayakta kaldınız. Kıymetli birader. Bir el ver de şu yandaki masayı birleştirelim. Herkes otursun he mi? Hadi. Hadi bir el ver. Hadi. Hadi burada hoş. Heh şöyle.
Burak'ın nasıl bir adam olduğunu çözemeyecektik.
Yok, yok o iş öyle değil yalnız. Orada bir dakika, orada bir dakika bir dur. Yani şimdi bu çocuk Furkan'dan sonra vicdana gelip anlatmadım size mevzuyu.
Tabii canım, orası öyle.
O zaman şş, canım öyle değil o. O zaman Taner olmayaydı değil de Furkan olmayaydı hayatta öğrenemezdik diyeceğiz. He mi Seda bacım?
Tabii evet doğru.
Vallahi helal olsun Haluk abi. Yani sen olmasan ben ne yaparım bilmiyorum.
Ben de ben de rahat ol.
Tamam o zaman ben bu durumda hemen gidiyorum.
Tamam.
Zaten babamı da aradım, bekliyor, tamam mı?
He, he, hemen.
Hadi bakalım.
Hadi tabii hadi tabii tabii.
Ömer. Ya ben de mi gelsem ya? Sen mevzuyu anlatınca şu elemanın suratını merak ediyorum.
Hayır.
Hayır.
Furkan abi hayır. Tamam mı? Hayır. Ona bir hiç gibi davranacaksın. Hiç. Hiç. Hiç gibi kalsın ortada.
Aynen öyle. Hi- hiç yani. Biz bunu konuştuk.
Hiçsin sen diyeceksin suratına. Sen bir hiçsin de surat... Su- suratına deme de içinden söylesen gene de onu.
Ben bu konuda Reyhan'a katılıyorum. Yani e, kızlara katılıyorum. E, bence yani birine hiç gibi davranmak ona en büyük ceza.
Ee, he he. Tabii ben de geri kalan herkese, burada olan olmayan herkese katılıyorum. Yani bu, bu yok sayacaksın ya. Pasif yumruğun gücü. Anladın sen onu. Böyle göstereceksin ama vurmayacaksın. Hep böyle kalacak gergin. Yani korkut ama dövme. Anladın sen.
<laughs> Abi anladım anladım. Ya zaten bir şey yapacağımdan değil, öyle lafın gelişi. Ömer anlatır bize. Sıkıntı yok Haluk abi.
Heh, Ömer.
He sen de o.
Git oraya, tamam mı? Böyle mosmor et onu. Yerin dibine sok, bir daha da kimsenin yüzüne bakamasın o Burak, tamam mı?
Evet, böyle çık üstüne zıpla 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 zıpla. Özellikle böyle kafasının üstünde zıpla, böyle parçalansın. O hak etti bunu.
Evet zıpla zıpla. Zıpla böyle yerin e, dibine girsin sahtekar.
Aynen. Evet.
Tamam, ben anladım. Merak etmeyin, ben bütün detayları anlatacağım size. Yani yüzünün aldığı şekli göreceksiniz yani. O zaman hadi ben gidiyorum.
Hadi.
Hadi bakalım.
Aslansın be, işte bu be. Koçum benim. Parçala onu, bitir, lime lime etini kemiğinden ayrı gel. Hatta ne yap biliyor musun? Ne yap beri bak. Ne yap biliyor musun? Bütün o dalağını, böbreğini, bağırsağını ne varsa böyle bir torba bir şey topla. Getir buraya güzel mangalı yaktın mı ben onun üzerine bir atar. Mis gibi onlar bir yerik.
Ay, yaptın ya.
Abi ya.
Yeni yerik derken ben hayır terapi heyecanla şive yaptım. Yok ben terapi olsun diye. Öfkemi kusuyorum. Yani şey yapmıyorum. Yok ben şiddete karşıyım. Ağzını gözünü kırsam yeter. Ay kusmak değil. Öyle değil. Ömer lütfen git buradan bir an önce.
Görüşürüz.
Ömer, ben babama uğrayacağım tamam mı? Sonra eve gelirim. Bebek bakıcı var ya. Tamam.
Tamam tamam ben haberleşiriz. Ben bir an önce gideyim. Görüşürüz.
Haber ver.